Hafta sonu bir futbol müsabakasında doğal olan normal doğum gibi bir pankart açıldı.
Evet, gördüm ee, ve öfkelendim. Yani bunu bunun e, ya bu bu erkek milleti artık kadınların yakasından düşmeli. Elbette ki bütün herkes doğal e, normal doğum ister vesaire falan. Ama bunun bir sürü şeyi vardır, parametresi vardır. Bir sürü anatomik durum vardır. Bir sürü e, işte bebeğin durumuyla ilgili, boyutlarıyla ilgili şey vardır. Yani bırakın buna doğum yapacak olan kadın karar versin, hekim karar versin. Size ne ya? Bir de yani manyak gibi testosteron havuzu gibi bir yerde bu pankartı taşıyorlar yani. Bir sürü erkeğin top koşturduğu, vahşice birbirlerine yürüdüğü, tekme attığı, devirdiği vesaire falan. Erkek egemen bir şeyde taşıyorlar bunu. Ya gerçekten kadınlar iyi sabrediyor Ufuk. Ya size ne ya? O takıma ne yani? Hadi iktidarı bir kenara bırakıyorum. Yani e, Sağlık Bakanı'na ne, şuna ne, buna ne falan ya da S G K'nın yöneticilerine ne falan. Bunları bir kenara bırakıyorum da o futbol takımına diyorum. Sana ne ya? Size ne? Sizi ne ilgilendirir? Manyak herifler. Yani e, normal doğum propagandasını yirmi iki tane erkeğin testosteron havuzu gibi bir yerde top koşturduğu, birbirlerini itip kalktığı, tribünlerde şurada burada böyle aynı havanın, atmosferin olduğu bir yerde taşıyorsun yani. Çekin ellerinizi kadınların yakasından.
Hocam umarım kimsenin başına gelmez böyle bir durum ama ben yaşadığım için biliyorum. Kızım son haftasına girmişken, e, su yutmaya başlamıştı. Doktor acil alması gerekti ve sezeryan doğum yapmak zorunda kaldık. Umarım yani böyle bir şeyle kimse sınanmaz. Gerçekten çok kötü bir e,
Ya bu, bu diyorum ya yani manya-, manyaklık bu yani. Başka bir şey değil yani. Manyaklık ya. Normal doğumdan da kor-, korkabilir bir kadın canım. Ben sezeryan istiyorum diyebilir. Hiçbir sorun olmadan da böyle bir tercihte bulunabilir. Size ne ya? O kadınla hekiminin vereceği bir karar sizi ne ilgilendirir ya? Futbol takımını ne ilgilendirir? Futbol kulübünü ne ilgilendirir? Ondan sonra da niye öfkeleniyorsun? İşte böyle saçmalıkları duyunca insanın tüyleri diken diken oluyor yani. Ne diyelim ya? Neyse Ufuk.